Benim THWS'de okumayı seçmemin sebeplerinden birisi ilk öncelikle ben birkaç okuldan daha kabul almıştım Almanya'da. Fakat THWS'nin uluslararası bir okul olması benim buraya daha kolay adapte olacağımı düşündürdü ve sonucunu gerçekten öyle gördüm. Buraya adapte olmakta çok zorluk yaşamadım ve ikinci bir seçenek de Twin programı. Twin programı beni gerçekten etkiledi çünkü Almanya'da hem Almanca hem İngilizce dil diplomasına sahip olmak aynı anda kolay değil. Şu an için daha bir şey yapmadım fakat gelecekte de bunun için bir şeyler yapacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi ikinci seçenek de Twin programıydı beni buraya getiren. Şu an işletme mühendisliği bölümünü okuyorum. İşletme mühendisliği seçmemin sebebi de Türkiye'de de endüstri mühendisliği kazanmıştım. Burada işletme mühendisliği seçmemin sebebi ben daha genel bir mühendislik istiyordum. Çünkü işletme mühendisliği benim için çok geneldi yani. Böyle diğer mühendislikler elektrik, elektronik, makine veya diğer mühendislikler birazcık daha alana yönelik, bilgisayar gibi alana yönelik bölümlerde. Benim de hiçbir alana açıkçası ilgim yoktu. Şu yaşıma kadar da keşfedemedim. O yüzden daha genel bir mühendislik olan işletme mühendisliği okumayı seçtim ve daha sonradan yönelebilme imkanı ve mezun olduktan sonra da çok farklı alanlarda çalışabilme imkanı olduğu için bu bölümü seçtim. Üniversite kabul süreci aslında kolay bir süreç değildi benim için. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyordum. Hiç kimseden yardım almadım. Biz 4 kişilik bir arkadaş grubuyduk. 4 kişilik arkadaş grubumuzun 4'ü de buraya geldi. Yani açıkçası 2 tanesi başka bir üniversiteye gitti. Fakat ben bir arkadaşımla THWS'yi seçtim. Kolay bir süreç değildi benim için. Çünkü hiçbir şey bilmiyordum. Sadece araştırmalarımla devam etmeye çalıştım. Fakat THWS ile olarak artı söyleyeceğim şeylerden birisi de mail attığımda çok çabuk bir dönüş alabiliyordum. Yaklaşık bir gün içerisinde. Çoğu okuldan bir hafta sonra veya 2-3 gün içerisinde yanıt geliyordu. Programıma kabul için kabul şartı var. Kabul şartı olarak tek sebep ön staj yapmamız gerekiyor. Ön staj dediğimiz şey de 6 haftalık bir ön staj bu okulun web sitesinde yazıyor. Bu bölümlerde bir ön staj yapılması gerekiyor. Ön stajı da ben açıkçası yazın yaptım, geçen yaz. Fakat onu ikinci sömestrın sonuna kadar yapıp verebiliyoruz. Bu şekilde bu imkanı da sağlıyor okulumuz.
Şu an ben işletme mühendisliği okuyorum. İşletme mühendisliği bölümünde açıkçası birazcık daha pratik, teorik dersler. Pratikten ziyade atıyorum hukuk dersi de görüyorum ben. Ekonomi dersi de görüyorum, matematik, fizik de görüyorum. Fakat şu ana kadar pratik olarak söyleyebileceğim SAP dersi aldım. SAP dersi Türkiye'de birçok üniversitede yok. Yani varsa da benim bir bilgim yok. Ben bunu birkaç kişiye sordum, yoktu. SAP dersi daha çok yani meslek hayatına da dair size bir fikir veriyor. SAP güzel bir alan ve bu alana yönelip yönelmeyeceğinize dair bir fikir veriyor. Bu bence çok güzel bir şey. İlk sınav oturumumda açıkçası birazcık heyecanlıydım ilk sınavımda çünkü matematik sınavıydı. İyi de çalışmıştım. İlk sınavımda gayet güzel geçti. Yani gayet güzel geçti. O yüzden çok sıkıntı olmadı açıkçası benim ilk sınav dönemim. Ben gayet mutlu bir şekilde ayrıldım. Kendi ülkemde eğitim sisteminde burada özellikle mesela sınavlarda sizden bir çözüm yolu istiyorlar. Yani direkt çözüm yolunu, yani soruyu dışarıdan birisi gördüğü zaman anlaması gerekiyor. Özellikle bir hocanın gördüğü zaman anlaması gerekiyor çözümün. Önemli olan nokta bu. Çözüm yolunu çok iyi açıklamanız gerekiyor. Buradan da size puan kırabiliyorlar. Mesela bir sayıyı yazdığınızda bu sayı nereden geldi, bunu niye açıklamadın gibi buradan puan kırılmaları oluyor. Ve bir diğer seçenek olarak benim burada sevdiğim şeylerden birisi, burada ders değil sınav seçiyoruz. Dönem başına size bir ders veriliyor fakat o derslere girmek zorunda değilsiniz. Atıyorum ben şu an 5. 6. sömestrın derslerinden de alabiliyorum. Sadece sınav seçiyorum. Ders değil sınav seçim benim için gerçekten çok iyi bir şey. Yani çünkü bazen atıyorum bir dersi bir dönem boyunca hiç anlamıyorum. Sınavı seçtiğim zaman sınavı seçip seçmeme imkanım oluyor. Derslerden sonra özellikle bu sene sömestr tatillerinde çok fazla şekilde yurt dışına gittim. Yurt dışını gezdim, ülkeme gidiyorum, ailemin yanına gidiyorum. Onun dışında sömestr zamanında da genelde arkadaşlarımla ya dışarıda bir kafeye gidiyoruz ya da onlarla beraber birinin evinde oturuyoruz, PlayStation falan oynuyoruz. O şekilde devam ediyor hayatımız.
Öğrenci olarak açıkçası ben şu an çalışıyorum yaklaşık Aralık ayından beri. Ben Almanya'ya gelir gelmez birçok işe başvurdum. Çünkü Almanca bilgim vardı benim buradan. Almanca bilgisi olmadan açıkçası direkt iş bulmak, kolay bir şekilde iş bulmak pek mümkün değil. O yüzden gelecek arkadaşlarıma veya öğrencilere kesinlikle Almanca, en azından biraz da olsa Almanca bilmelerini öneriyorum. Ben şu an Schaeffler isimli fabrikada çalışıyorum. Öğrenciler burada genelde fabrikada, yani Schweinfurt'ta en azından genelde fabrikada ve kafelerde çalışıyor. Çünkü fabrikalar haftada 2 gün çalıştırıyor ve buradan kazandığınız miktar size yetiyor. Ben dediğim gibi haftada 2 gün çalışıyorum. Aylık ortalama 1000 euro kazanabilir öğrenciler 2 gün çalışarak. Eğer fabrikada çalışıyorlarsa, kafelerde çalışıyorlarsa bu genelde 800-900 aralığında oluyor. Fakat tabii ki de her hafta gitmek istemiyorsunuz. Bazen sınavlarınız oluyor. İşte bazen Türkiye'de oluyorsunuz. Bazen ne bileyim gitmek istemiyorsunuz. O yüzden ortalama 600 euro kazanılabildiğini düşünüyorum ben açıkçası. Açıkçası ilk Almanya'ya geldiğimde ben hayatımda hiç yurt dışına çıkmamıştım ve buraya geldiğimde bir kültür farkı hissettim. Mesela atıyorum pazar günleri hiçbir yerin açık olmaması, pazar günleri tamamen insanların kendini ayırması bana çok ilginç gelmişti. Çünkü Türkiye'de böyle bir şey yok. Pazar günü genelde insanların dışarı çıkıp gezdiği, yani bir yerlere, kafelere vesaire gidildiği yerler. Fakat burada daha çok yani dışarı çıkacaksınız da arkadaşlarınıza gidiyorsunuz, orada oturuyorsunuz, eğleniyorsunuz veyahut da yürüyüşe çıkıyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte. Fakat daha sonra buna alıştım ve açıkçası bu benim hoşuma gitmeye başladı. Açıkçası Almanya'da yaşamakla ilgili en sevdiğim şeylerden biri burada kendi hayatımı kendim yaşamam, daha özgür yaşamam, kendi nasıl yaşamam gerektiğimi öğrenmem. Çünkü ben şu an çalışıyorum ve paramı ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Ay sonunu nasıl getireceğim onu düşünmem gerekiyor. Faturaları nasıl ödeyeceğim, vergilerimi nasıl ödeyeceğim, bunları bu yaşta düşünmek bence bu yaşta düşünülmesi gereken şeyler. Çünkü yani 20 yaş bence küçük bir yaş değil. Kendim yaşayıp öğrenmek bence çok daha iyi bu yaşlarda. Açıkçası bir ara yanlışlıkla işten de kovuldum. Bu firmanın bir hatasıydı ve tüm işe alınan öğrenciler kovuldu fabrikada. Fakat bunun sonradan bir hata olduğu öğrenildi. Fakat o birkaç gün işten kovulduğumda açıkçası üzülmüştüm. Ve tam o dönemde sınav zamanıydı. Yani sınav zamanı bayağı yaklaşmıştı. Sınav stresiyle de başa çıkıyordum. O dönem çok zorlandım. Ama sonrasında sınavları kolay geçince ve işten kovulma durumunun olmadığını öğrenince yine bir şekilde atlattım.
Uluslararası öğrencilere kesinlikle THWS'yi tavsiye ederim. Çünkü Wirtschaftsingenieurwesen'i de tavsiye ederim. Çünkü ben bölümümde açıkçası çok fazla yabancı öğrenci yok. Çünkü Almanca okuyorum. Genelde İngilizce bölümlerde yabancı öğrenci ağırlığı daha fazla. Benim bölümümde Almanca öğrenci ağırlığı çok. Fakat benim düşünceme göre ben Almanya'ya geldiğim zaman Almanca okumalıyım. Yani çünkü buranın dilini öğrenmeliyim. Burada hayat nasıl onu öğrenmeliyim. Evet, kolay değil. Kesinlikle kolay değil ama çalışınca olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ve öğrencilere kesinlikle tavsiye ederim. Açıkçası Almanlarla arkadaşlık kurmak açısından pek sıkıntı çektiğimi söyleyemem. Yani çok fazla yok ama yine de birkaç arkadaşım var Alman. Benim grubum 4 gruptan oluşuyor bizim Almanca bölümü ve benim grubum 20 kişi. İçinde yani 20 çarpı 4'ten ortalama 80-90 kişi her bölümün yani ana sınavlarına kaydolan oluyor genelde. Yani tahminimce 90 kişi benim bölümüm. Mezun olduktan sonra Almanya'da kalmayı istiyorum. Çünkü yani ben buradaki açıkçası hayatı daha sevdim. Daha sakin bir hayat, daha kaos olmayan bir hayat olduğunu düşünüyorum burada ve daha çok imkanım olduğunu düşünüyorum. Hafta sonu tatilleri gibi, yıllık izinlerim gibi ve istihdam oranı daha yüksek. O yüzden ben şu an için mezun olduktan sonra Almanya'da kalmayı düşünüyorum. Ben evimi ilk önce Facebook üzerinden buldum. Facebook üzerinde okulumuzun grubu var. Oraya yazdım. Böyle böyle ben ev arıyorum, yeni geleceğim. Bana yardımcı olabilir misiniz diye bir gün içerisinde birisi yazdı. Ve ben de o eve taşındım. Fakat Eylül ayından itibaren yurda taşınıyorum. Orada yaşayacağım. Öğrencilere de genelde WG Gesucht sayfasını önerebilirim ve Facebook'u önerebilirim. Ve bir de bizim okulumuzun bir grubu var, WhatsApp grubu. Bu WhatsApp grubunda öğrenciler paylaşım yapıyor. Şu ev boş, ben şu tarihten itibaren taşınıyorum, yerime yerleşmek isteyen var mı gibi. Buradan da ev bulunabilir. Evet, Almanya'da dediğim gibi yaşamayı daha çok seviyorum. Özellikle buranın yazını daha çok seviyorum. Çünkü yazın hava güzel. Ben Türkiye'de İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'un maalesef yazı sıcak ve nemli. Burada da sıcak fakat nem oranı o kadar yüksek değil. O yüzden burayı daha çok seviyorum. Daha çok yeşil bir ülke. Bu da çok hoşuma gitti. Evet, kışın gerçekten kapalı fakat bu yaz için kışı her türlü değer diye düşünüyorum. Daha sakin bir yaşam, daha kaostan uzak bir yaşam, daha kendi hayatınıza odaklanabildiğiniz bir yaşam olduğunu düşünüyorum buradan.
Ve Türkiye'deki insanların çoğunun sandığının aksine Alman vatandaşları genelde iyi insanlar, genelde yardımseverler. Bir şey sorduğunuz zaman size cevap veriyorlar, size gülüyorlar. Açıkçası ben bunun Türkiye'de bir ön yargı olduğunu düşünüyorum, buraya geldiğimde fark ettiğime göre. Yani iş ve onun dışında da mesela iş yerinde hata yaptığım zaman, özellikle ilk başlarda hata yapmaktan çok korkuyordum. Fakat hata yaptığım zaman bana şeflerim geldi dedi, buna nasıl yapmam gerektiğini açıkladılar ve uzunca bir sürede hata yapmaya devam ettim ve her seferinde de hiçbir şekilde bir sorun olmadığını, hiçbir şekilde bir mobbinge uğramadım. Türkiye'de de maalesef çalıştığım dönemde karşılaştığım bir şeydi bu. Fakat burada dediğim gibi iş yerinde de rahat, daha stressiz, öyle söyleyebilirim.